Herkese merhaba. Bugün sizin için en basitinden soslu makarna yapacağım. Hem basit hem lezzetli bir tarif olacak. Hadi başlayalım. Makarnalarımızı kaynayan suya atıyoruz ve pişmeye bırakıyoruz. Sık sık karıştırırsanız makarnaların birbirine yapışmasını önleyebilirsiniz. Pişen makarnaları süzgeç yardımı ile güzelce süzelim. Tencereye sekiz dokuz yemek kaşığı yağ alalım. Yağ kızdığında yüz yirmi beş gram yemeklik kıymayı ekleyip beş altı dakika kavuralım. iki yemek kaşığı salça ekleyip onu da iki üç dakika kavuralım. Üzerine bir su bardağı su ilave edelim. Bir tane de defne yaprağı atıp kaynatalım. Bu aşamada isteğe göre tuz ve yarım çay kaşığı karabiber ekleyelim. beş altı dakika pişen sosumuzun içinden defne yaprağını alalım. Süzülen makarnaları sosumuzun üzerine alıp güzelce karıştıralım. İşte hem pratik hem lezzetli bir soslu makarna. Afiyet olsun. Videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Hoşça kalın.